Gördüğünüz bu plakanın her iki yüzeyine de bazı bilgiler işlendi. Bir yüzüne dalga formunda bir takım sesler kodlandı, diğer yüzünde bir portre, portrenin hemen yanında özel dalgalar, onun yanında bir şiir, biraz yukarıda yörüngelere sahip bir şişe, en üstte ise bir denklem var. Ve tüm bunlar NASA'nın 10 Ekim 2024 tarihinde Jüpiter'in Europa uydusuna başlayacağı bir yolculuk için yapıldı. İki okyanus dünyasını birbirine bağlayacak bir görev için, belki de Güneş sisteminde yaşama ev sahipliği yapan iki farklı dünyayı bağlamak için. Peki bu plaka insanlar için mi yoksa uzaylılar için mi? Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. NASA'nın uzaya mesaj yollaması biraz gelenekselleşmiş bir durum ki en popülerlerinden biri, hatta bence en popüleri, dünya dışı akıllı yaşam formları veya gelecekteki insanlar tarafından bulunması umulan Voyager'ın altın plağı. İçinde dünyayı ve insanları tanıtan sesler var. Ne gibi? Mesela dalga ve rüzgar gibi doğa sesleriyle birlikte 55 farklı dilden kayıt gibi. İşte Europa Clipper uzay aracının gövde parçası olan bu 1 mm kalınlığındaki ve 18'e 28 cm ölçülerine sahip üçgensel metal plaka, canlı yaşamına ev sahipliği yapma ihtimali olan Europa uydusuna bazı mesajlar taşıyacak. Örneğin plakaya lazerle işlenen o dalga formundaki seslerin hepsi yüzden farklı dilde su kelimesine karşılık geliyor. Elbette su kelimesi öylesine seçilmedi. Bilim insanları Europa'da su olduğundan neredeyse %100 emin. Üstelik o su miktarı dünyadakinden çok daha fazla. Dünyanın çapı 12.742 kilometre, Europa'nın 3120 kilometre ama dünyadaki ortalama okyanus derinliği 4 kilometre iken bu rakam Europa'da 100 kilometreye kadar çıkıyor. Dolayısıyla dünyada yaklaşık 1.4 milyar kilometre küp su bulunurken Europa'da 3 milyar kilometre küp su olduğu tahmin ediliyor. Üstelik tıpkı buradaki gibi o garip uydudaki okyanus tuzlu olmalı. Çünkü Galileo görevi sırasında Europa incelenirken Jüpiter'in Europa etrafındaki manyetik alanında bazı bozulmalar tespit edildi ki bu özel bozulmalar tuzlu suya benzer elektriksel açıdan iletken bir akışkanın varlığını işaret ediyor. Tabii Europa'nın okyanusuyla bizim okyanusumuz arasında çok önemli bir fark var. Oradaki okyanusun üstü 3 ile 30 kilometre arasında değişen bir kalınlığa sahip buz kabuğuyla kaplı. Ha, bu demek değil ki Europa'nın ince atmosferine ve yüzeyine aşağıdan hiçbir şey çıkamıyor. Çıkan bazı şeyler var. Örneğin su, farklı gazlar ve toz parçacıkları yüzeye sızabiliyor. Europa hala aktif bir uydu. Ayrıca aktivitenin yüzeye yansıması oldukça normal. Çünkü Jüpiter'le Europa arasında çok ciddi bir gelgit kuvveti olduğu için buz tabakasında kırılmalar, sırt yapmalar ve bant formasyonları meydana gelebiliyor.
Plakanın diğer kısmını çevirirsek önemli bir denklemi görebiliriz. Adı Drake denklemi ve 1930 ile 2022 arasında yaşamış astrobiyolog Drake tarafından Samanyolu galaksi içerisindeki iletişim kurulabilir aktif medeniyet sayısını hesaplamak için türetildi. Gerçi Drake'in bu denklemi ortaya atmadaki asıl amacı 1961 yılındaki bir bilimsel toplantıda diğer gezegenlerdeki akıllı yaşam konusuna biraz dikkat çekmekti. Keza denklemin kullanışlılığı belli açılardan problemli. Düşünsenize, sıvı suyun varlığı dünyadaki yaşam formunun ortaya çıkması için şarttı. Su, organizmaların yemesi için besin maddelerini çözer. Önemli kimyasalların canlı hücreler içinde taşınmasını sağlar, metabolizmayı destekler, hücrelerin atıklarından kurtulmasını sağlar ve ortamdaki sıcaklık gibi fiziksel faktörlerin radikal bir biçimde değişmesini engeller. Europa'da ise dünyadakinden daha fazla su var. Ayrıca bildiğimiz yaşam suyun yanı sıra karbon, hidrojen, nitrojen, oksijen, fosfor ve kükürt gibi belirli kimyasal elementlere de ihtiyaç duyar. Bu elementler yaşam için gerekli olan organik molekülleri oluşturur. Özellikle de karbon kilit bir rol oynar. Ve görünen o ki Europa bu elementlerin hepsine sahip olabilir. Hatta geçtiğimiz yıl James Webb Teleskobu ile yapılan gözlemlerle Europa'da okyanus kökenli karbondioksit tespit edildi. Tabii su ve gerekli organik bileşenlere ek olarak bir enerji kaynağının varlığı da yaşam için şart. Bu enerji kaynağı dünyamız için büyük oranda güneş. Ama söz konusu güneşten oldukça uzaktaki üstü buzla kapalı bir okyanussa güneş doğrudan düzgün bir enerji kaynağı olamaz. O halde başka enerji kaynaklarına odaklanmalıyız. Ne gibi? Mesela gelgit kuvveti gibi. Europa'nın kaya kısmı Jüpiter etrafında dönerken esneme ve tekrar sıkışmaya maruz kalıyor. Bu da bir miktar ısının ortaya çıkması anlamına gelir. Ayrıca Europa'nın o ince atmosferine hatırı sayılır miktarda radyasyon ulaşıyor ve normalde yüksek enerjili radyasyonlar canlılık için bir tehlike. Evet, ama radyasyon aynı zamanda su moleküllerinin yani H2O'nun ikiye ayrılmasına sebep olabilir. Dolayısıyla eğer serbest kalan oksijenler bir şekilde okyanusa yol alabilirse oldukça aktif bir element olan oksijen diğer elementlerle etkileşime girip bir kimyasal enerji sağlayabilir. Yani Europa'da yaşamın ortaya çıkması için gerekli asgari şartlar var gibi duruyor. Plakaya kazınan Drake denklemi ise bizim orada bir yaşam bulma ümidimizle alakalı. Eğer Europa'da sahiden yaşam varsa, yaşam kesinlikle galaksimizdeki ve galaksimizin ötesindeki farklı yerlerde çoktan yeşermiş olmalı. Gelelim plakadaki en önemli sembollerden birine. Gerçi sembol demek ne kadar doğru bilmiyorum. Siz karar verin. Sembolden kastım şu iki sinüs dalgasına benzeyen dalga şekilleri. Bunlar hakikaten de birer dalga. Hatta radyo astronomisinin en popüler iki dalgası da diyebiliriz. Çünkü bunlar su deliği. Bizim uzayda canlı yaşamının var olduğunu düşünmemizin nedeni aslında yaşamın çok kolayca ortaya çıkabilmesi falan değil. Aksine yaşamın kökeni bazı kısmi zor koşulları gerektiriyor. Hele de bizim gibi oksijen soluyan ve su içen karbon bazlı bir yaşam için. Ama evren o kadar büyük ki evrenin farklı yerlerinde o ortaya çıkması kısmen zor koşullar çokça kez yaşanmış olmalı.
Tabii evrenin büyüklüğü farklı yerlerdeki iki canlı topluluğunun birbirine zor ulaşması anlamına da gelir. Özellikle de evrenin ışık hızı gibi bir limit hızı varken. Fakat yine de şanslıyız çünkü bir tane kullanışlı iletişim yolu var. Özel bir radyo frekans aralığı. Nötr hidrojen ve hidroksilden gelen 1420 MHz ile 1666 MHz'lik emisyonlar bize uzaylılarla iletişim için kullanabileceğimiz gürültüsüz bir bant aralığı veriyor. Bu önemli bir husus. Çünkü normalde siz bir sinyal almaya çalıştığınızda sinyalinizin yanında bir de istemediğiniz gürültüler tespit edersiniz. Ama bu bant aralığında hem galaktik, hem atmosferik, hem de kuantum gürültüleri oldukça az. Dolayısıyla uzaylılarla iletişim için oldukça kullanışlı bir bant aralığından söz ediyoruz. Ve bir nötr hidrojenle hidroksili birleştirdiğimizde su elde edeceğimiz için bu aralığa su deliği denmekte. İşte plakadaki o dalgalar su deliği adını verdiğimiz bant aralığını işaret ediyor. Denklemin hemen altında bir şişe ve şişenin etrafında yörüngede bulunan 4 tane göksel nesne var. Dördü de Jüpiter'in en büyük 4 uydusunu temsil ediyor. Buradaki esas nokta ise şişe, daha doğrusu şişedeki mesaj. Dünyanın her yerinden 2.6 milyondan fazla insan gönüllü olarak isimlerini bir sisteme kaydetti ve bütün isimler tırnak büyüklüğündeki bir silikon çipin üzerine işlendi ki o çip de Europa'ya gidecek. Şişedeki mesaj da bu. Ama ufak bir not, İnsanlar aslında şişenin hemen altında bulunan şiire bir imza atmak için isimlerini verdi. Ada Limon'un yazdığı Gizeme Övgü, Europa için bir şiir adlı şiir plakaya direkt şairin el yazısıyla kazınmış. Keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu Europa'yla dünyada merakla bekleyen bizleri, bir yeri yaşanılabilir kılan şeyin ne olduğunu anlamaya çalışan bizleri birbirine bağlayan bir şiir. Ve son olarak Ronald Greeley'nin portresi. 2011 yılında aramızdan ayrılan Greeley, gezegensel bilimin kurucularındandır. Apollo astronotlarının Ay'a yolculuğu için yardım etmiştir. Galileo Uzay Görevi ekibinin bir üyesi olarak Europa'yı görüntüleme stratejisine liderlik etti ve geliştirdi. 20 yıl önce Europa Clipper misyonunun temelini attı. Şu anda Europa Clipper bilim ekibi üyesi olan bazıları da dahil birçok araştırmacıya danışmanlık yaptı. Plaka üzerindeki elle çizilmiş bu eskiz ve imzada onun gezegensel keşiflere duyduğu bağlılığın bizim için bir hatırlatıcısı. Peki tüm bu mesajlar, hatta şifreli mesajlar da diyebiliriz, kimin için? Elbette birincisi insanlık için. Yaptığımız işe biraz daha fazla anlam yüklemeyi, birilerinin anısını yaşatmayı veya dünyadaki tüm insanları bu görevin bir parçası haline getirmeyi istemek oldukça normal. Ayrıca insanız sonuçta, ne var yani, gelecekteki birilerinin Europa Clipper'ın gövdesine yerleştirilecek bu metal plakayı bulmasını ummak kötü mü? Bence değil. Ha, mesaj direkt Europa'daki uzaylılar için mi diye sorarsanız, hayır derim. Çünkü Europa Clipper 2030 yılında Europa'nın değil Jüpiter'in yörüngesine oturacak. Bu yörünge görev için daha uygun. Hatta ekip Europa'nın doğasına bir zarar vermek istemediği için uzay aracının Europa'nın üzerine düşmesini engellemeye çalışacak. Olası senaryolardan biri Görev bitiminde Europa Clipper'ı oradaki en büyük uyduya düşürmek. Kim bilir, belki gelecekte oraya gidecek insanlar bu plakayı bulur ve bizi hatırlar. Veya belki bir gün uzaylılar bu plakayı keşfeder. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.